Buyurun Sayın Ali Öztunç, iki dakika süreniz.
Teşe- teşekkür ederim başkanım. Arkadaşlar sakin. Bu saatten sonra germeye niyetim yok. Sakin arkadaşlar. Zaten herkes yoruldu. Artık bu saatten sonra germenin bir anlamı yok. Say- ben, ben ilke olarak kendi şehrimin milletvekilleriyle, milletvekili olduğum kentin milletvekilleriyle çatışmamaya çalışıyorum. Bu kürsüde onlarla laf yarışına girmemeye çalışıyorum. Sayın Öcal, ayıp ediyorsunuz, bir dinleyin. Sayın Öcal, Sayın Öcal benimle ilgili ben yokken sufleci demiş. Sayın Öcal'ın sadece Kahramanmaraş milletvekili sıfatı vardır. Ne Kahramanmaraş onu tanır, ne o Kahramanmaraş'ı tanır. Bakın birincisi bu. İkincisi, ikincisi arkadaşlar, bir kaymakam, Türkoğlu kaymakamı sayın vekilimizin kardeşinin çiftliğine jandarmayı şikayet üzerine gönderdi diye sürgün edildi. sekiz aylık hamile eşi vardı. Denizli'ye, Acıpayam'a sürgün edildi. Bunu söyledim. Yazık etti, yanlış etti. Ben bunu Sayın Grup Başkan Vekilimize aktardım. Ama dediğim gibi bakın arkamdan konuşmuş. Ama ben son olarak şunu söyleyeyim. Sayın Öcal sonuçta benim benim şehrimin milletvekilidir. Seçime girdiğimizde Sayın Öcal'a Kahramanmaraş halkı oy verdi, AK Parti'ye oy verdi, milletvekili oldu. Ben bu seviyeye daha fazla hakaret etmiş bana çünkü. O seviyeye daha fazla inmeyeceğim. Ona oy veren Kahramanmaraşlı hemşerilerimin hatırları için susuyorum. Yoksa vereceğim cevabı kendisi de çok iyi bilir. Benim sevgili hemşehrilerim de çok iyi bilirler. Teşekkür ederim Sayın Başkan. Teşekkür.
Ya bu kadar namussuzluk. Evet, buyurun Sayın Öztunç. Yeni bir sataşmaya... Sayın Öztunç, kürsüye ve yeni bir sataşmaya mahal vermeyin lütfen.
Sayın Başkanım daha bir şey demedim arkadaşlar hemen. Ya arkadaşlar rica ediyorum bir izin verin lütfen. Buyurun başkanım buyurun. Din, peki ben sizi dinleyeyim buyurun. Allah aşkına ayıp oluyor bakın.
Sayın Öztunç, Sayın Öztunç, genel kurula hitap edin.
Ben gelme. Madem öyle gelelim o zaman buyurun. Tamam.
Gelmeyin Ali, Sayın Öztunç.
Bakın o kaymakam oradan bakın kendi iradesiyle, iradesiyle gitmedi. Sürgün edildi. Bunu bir Maraş da biliyor. AK Parti'nin Kahramanmaraş milletvekilleri buradaysa ellerini vicdanlarına koysunlar. Ahmet Özdemir, Mahir Ünal, Sedal, elinizi vicdanınıza koyun. Sürgün edildi adam. sekiz aylık hamile eşiyle. Eğer ben o kaymakamla bir defa konuştuysam, eğer yüzünü gördüysem Allah benim belamı versin. Tanımam, etmem, bilmem. Vallahi de billahi de tanımıyorum arkadaşlar kaymakamı. Hiç de görmedim. Bakın diyor ki kardeşimin çiftliği yok diyor. Var. Türkoğlu'nda Türkoğlu Belediye Başkanı AK Partili Osman Okumuş. Arayın sorun Osman Okumuş'a. Var mı yok mu? Var. Var. İki. Diyor ki Amerika'da bilmem işte üst akıl oyunları FETÖ'cülerin bilmem neyi diyor.
Hayatım boyunca Amerika'ya gitmedim. Hayatım boyunca hiçbir Fethullahçıyı görmedim. Fethullah Gülen'i görmedim. Elini tutmadım, elini sıkmadım. Kim Amerika'ya gittiyse, kim dizinin dibinde oturduysa, kim Fethullah Gülen'e ağladıysa, dön gel dön gel dediyse FETÖ'cü odur ve ne kadar FETÖ'cü varsa da Allah bin kez belasını versin.